Evet, bu arkadaşlarımız Uğur Takı Tattoo'ya ta İstanbul'dan gelmiş. Evet, dövme yapıştırmaya, kartlarımızı açmaya, şaka ürünleri almaya gelmişler. Bu şekilde bastırıyoruz böyle. Birazcık bastıracağım. Acırsa bağır. Evet, Uğur Takı Tattoo'da yapıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Siz de gelin, size de yapıştıralım. Uğur Takı Tattoo'dan selamlar. 420. Yapıştırmaya devam ediyoruz. Gelin size de yapıştıralım arkadaşlar.
İstanbul'dan geldik bu dövmeler için gerçekten. Evet.
Evet.
Şöyle.
Bir saat sonra gerçekmiş gibi duruyor.
Evet.